Arkadaşlar Çin'den gelmiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mobilden AliExpress'te nasıl alışveriş yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ürünümüzü aratalım. Bizim alacağımız ürün. Gö- görmüşsünüz, bak şöyle göstereyim. Meizu M X beş en son onu arattım. Ve aldım da arkadaşlar. yüz aboneye özel. Onun videosunu yayınlayacağım. Paket açalım ve nasıl telefon getirilir yurt dışından. Hemen bakalım. Ne alacağımıza S altı Edge telefon kılıfı. Şuna bakalım arkadaşlar. Bu değil. Siyah ve altın istiyorum arkadaşlar. İki renk olacak. Geri bildirimleri iyi değil. Bunları biraz daha yükseltelim. Şu aynalı arkadaşlar bu. Biraz daha inelim. Güzel bir ürün olsun. Şunu uygun yapalım ya. Pek güzel bir şey yok burada. Arkadaşlar bu merak edenler için S altı Edge'in camı böyle oluyor. Kıvrımlı biraz. Bulamadım bir türlü ya. Daha önce baktığımız bu muydu yoksa? Neyse şimdilik sadece altın rengini verelim o zaman arkadaşlar ya, buysa. Açılsın.
Satıcının rütbesi elmasmış arkadaşlar. Onu da gösterelim. Geldi altın rengi. Başka siyah. Siyah varmış. Yani şu altına sipariş verelim ama bu acayip açık ya. Bu kadar açık değildi rengi normalde. Geri bildirimlere bakalım bir. Sarılık biraz fazla gibi geldi ama sipariş vereceğim ben. Verelim şunu. Satın al diyoruz arkadaşlar. Buradan da S altı Edge'i seçiyoruz. Miktar bir adet. Nereden geldiğini istiyor arkadaşlar, Çin diyoruz. Diğerleri zaten Türkiye'ye gönderim yapmıyor. Arkadaşlar şurada adresimi görüyorsunuz. Adresi zaten kapatacağım ben orada. Altına bir de arkadaşlar ek bir not düştüm. Postacı abi adresi bulamazsan telefon ara lütfen diye. Arkadaşlar ben adres değişikliği yaptım. Daha önceki videoda bahsettim zaten bundan. Bu yüzden dolayı hani sürekli paket gelmiyor. Hani takipliler gelmiyor. Takipsizler geliyor sadece. O yüzden böyle bir şey başvurdum. Mağazana kupon var mı? Bir de ona bakalım ya. Kupon varsa kupon kullanalım. Yok. Neyse alalım onu. Şimdi beş altı üç satın al. Arkadaşlar banka kartı diyoruz. Hemen süremizi şeyimizi yazalım. Kart numaramızı. Arkadaşlar ben burayı güvenliğim için sansürleyeceğim. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar şu an kayıt yaptığım telefon Samsung Galaxy Grand Neo. İnşallah bundan sonraki videoları M S M X beş telefonla çekeceğim. Hata verdi. Tekrar deneyelim. Arkadaşlar şimdi bir ürünü almaya çalıştık fakat alamadık. Herhangi bir ödeme sırasında yani herhangi bir hata verdiyse ödeme bekleyen siparişlere tıklayacaksınız arkadaşlar. Oradan deneyeceksiniz ödeme yapmayı. Yanlış kart seçtik. Yeni kredi kartı diyelim, tekrar yazalım. Kart sahibinin ismi diyor. Hemen yazdım. Numara yazıyoruz. Son kullanma tarihini yazıyorum arkadaşlar şu an. Ve güvenlik kodu. Şimdi ödeme diyoruz. Arkadaşlar şimdi referans numaralı alışverişin için şifreye yollanacak diyor. Yollasın bakalım. Evet, yollamış. Ziraat Bankası yazalım hemen. Arkadaşlar bu bazı kartlarda veriyor bu güvenlik uygulamasını, bazı kartlarda vermiyor. Gönder diyelim ve alışverişimizi tamamlayalım İnşallah. Evet arkadaşlar, alışverişimiz tamamlandı gibi, şöyle bakalım bir. Evet. Şimdi arkadaşlar alışveriş tamamladık. Sonra ne yapacağız? Hemen onları gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi biz ödememizi yaptık. Onay bekleten ödeme. Satıcı ödemeyi daha kabul etmedi. Satıcı ödemeyi kabul edince sevkiyat bekleyen siparişler kısmına gelecek. Ardından onay bekleyen ürünlere gelecek. Fakat burada onaylamayacağız. Bunu da unutmayın. Bazı arkadaşlar onaylıyor hemen. Onaylama olmayacak burada. Buraya gelecek. Burada bekleyecek. Ürünlerinize ulaştığı zaman ürün elime ulaştı diye onaylayacaksınız. Ardından geri bildirim bırakın kısmına gelecek. Burada onayladığınız takdirde Tamamlanmış sipariş olacak arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.